Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün gördüğünüz gibi doğaya açıldım biraz komşumla. Yabani otlardan toplamaya çıktık arkadaşlar. Şöyle çiçekleri görünce hemen ortalarına bir oturdum ve şöyle etrafı izliyorum arkadaşlar. Şöyle ben hemen etrafı göstereyim, sonra teker teker hangi otları kazdık, hangi otlar nasıl yemekler yapılıyor, hangi otlardan nasıl kullanılıyor, onları da yavaş yavaş anlatacağım size göstererekten arkadaşlar. Hem isimlerini söyleyeyim hem de hangi yemekleri yaptığımı evimde onları göstereyim size. Evet, şöyle hemen manzarayı çekeyim ben size derken otları toplamaya başlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir zeytin bahçesindeyiz. Zeytin bahçesinde organik gübre kullanılıyor arkadaşlar. Şöyle ileride de var zaten. Şurada hemen göstereyim. Evet, bahçe böyle arkadaşlar. Her taraf şu anda çiçekler içinde. Bu eflatun mor mor açan çiçekler biz püsü bacağı dediğimiz bir böreklik ot arkadaşlar. Harika oluyor ve ıspanaktan da çok çok kat kat lezzetli bir ot. Harika böreği oluyor. Bizim burada Osmaniye'de kömbe derler daha doğrusu. Otlu kömbe, kıymalı kömbe yaparlar. Yani börek arkadaşlar. Onlardan kazmaya başlayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle etrafı göstereyim. Şurada ileride de zaten komşum kazıyor. Ben de böyle video çekiyorum, ağzımı ayırıyorum <laughs> arkadaşlar. Bakar mısınız şu otun güzelliğine? Rabbim nelere kadir, Rabbim ne kadar güzel şeyler yaratmış bizler için. Ve şöyle arılar bile vızıl vızıl uçuyor. Nasibini kısmetini topluyor. Biz de nasibimizden kısmetimizden bir parça alalım en azından dedik. Ve hemen otları toplamaya başlayalım. Evet, şurada zaten hemen zeytinin alt kısmında şöyle şu taraftan kazıyım. Evet arkadaşlar, bu böreklik ot. Biz püsü bacağı dediğimiz bir ot. O az önceki gösterdiğim eflatun eflatun açan çiçek. Şöyle göstereyim.
Evet, bundan börekler yapıyor arkadaşlar. Ya da doğrayın, yıkayın, doğrayın. Güzelce soğanla kavurması da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bunlardan toplayacağız. Tazecik olmuş. Bazı yerlerde, o kurak yerlerde olanlar tabi açmış. Evet, bu püsübaca dediğimiz bir ot. Şöyle de çiçekleri var. Az önce de zaten gösterdim. Evet, hemen şurada denk gelmişken göstereyim. Normalde buna İzmir'de Türkmen diyorlar ama bizim Osmaniye'de buna sütlen deniliyor arkadaşlar. Harika yemeği olur. Haşlayıp zeytinyağlı salatası olur. Ve çok da güzel. Yemeklerin yanında da yenilebilir. Harika zeytinyağlı salatası oluyor arkadaşlar. Sıcak suda haşlıyoruz ve zeytinyağlı, biberli, ekşili salatasını yapıyor. Bizim sütlen diye ismini aldı da böyle sütlenden alıyor arkadaşlar. Sütlerinden alıyor. Ve şurada ısırganlar var. Az önce daha yoğun ısırganlı yere götüreceğim aslında sizi. Evet arkadaşlar, burada hardal var. Bu hardallar da çok güzel. Az önce gösterdiğim gibi hem kavurmasını yapabilirsiniz soğanla, hem de haşlayıp zeytinyağlı salatasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada hemen göstereyim. Bunları ben şöyle elimle kıracağım. Bunlar çünkü artık oka kalkmışlar. O yüzden şöyle, evet, bugün komşumla bir gezelim. Hem ayaklarımız açılsın dedik, hareket olsun dedik arkadaşlar. Hem de gördüğünüz gibi otlardan biz de nasibimizi alalım. Doğadaki ot gibisi yok. Çok şifalı arkadaşlar. Herkese de tavsiye ederim. Evet, burada da şöyle hemen kökünden kazacak ot olmuş. Yine hardal otu. Ben bunu da temizleyeceğim. Şöyle sarı dallarını alıyor arkadaşlar. Kök kısmını da şöyle bir elimle ne kadar kesebilirsem şöyle keseyim. Evet. Şöyle aldık. Hardallarımızı da topladık. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, soğanla kavurmasını yapabilirsiniz. Haşlayıp zeytinyağlı salatasını yapabilirsiniz. Harika oluyor bence. Hatta büyük yapraklarından sarma bile saran var. Şöyle de şunu da alayım.
Evet arkadaşlar, burada boncuk otu dediğimiz bir ot. Şöyle göstereyim. Bundan da ısırganla beraber karıştırıp böreği oluyor. Harika. Tavada o ay böreği oluyor ya arkadaşlar. Harika oluyor. Isırganla karıştırıyorum ben arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Böyle minik minik bici bici. Yöre yöre de ot isimleri değişiyor arkadaşlar. Ben sadece bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Evet, şurada da ısırganlar var. Isırgan da harika ödem attırıcı, kan durultucu çayını yapabilirsiniz. Ve böreğini yapabilirsiniz. Çorbasını yapabilirsiniz. Her türlü şeye yakışıyor ısırgan. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Her sabah kaynatıp içine biraz limon sıkıp içerseniz de çok çok şifası oluyor arkadaşlar. Evet, burada tabii yine bol bol ısırgan ve şurada da ebegümeci var. Ebegümecinde mercimekli ben çorbasını yapıyorum. Mercimekli, pirinçli çorbasını da yapabilirsiniz. Hemen ısırgandan dediğim gibi böreği harika oluyor. Ben biraz toparlayacağım şimdi. Tek elimden çektiğim için toparlayamıyorum arkadaşlar. Hemen toplayayım, ondan sonra videoyu tekrar açayım. Evet, şöyle topladık ısırganlarımızı ve otlarımızı topluyoruz daha. Aşağılara doğru gideceğiz arkadaşlar. Daha güzel yerlerde daha çeşitli ot bulursak onları da çekeceğim size. Evet, şurada gelincik otu buldum. Gelincik otu da arkadaşlar hem harika böreği oluyor, hem yemeklerin yanında yiyebilirsiniz. Hem de harika çorbası olur, yemeği olur, her türlü şeyi oluyor arkadaşlar. Haşlayıp salatasını da yapabilirsiniz. Yine zeytinyağlı haşlayıp böyle salatasını da yapabilirsiniz. Evet, bunu da atalım poşetimize. Evet, yine o Türkmen düdüğü dediğimiz sütleğen otundan buldum arkadaşlar. Bu da çok güzel, lezzetli oluyor. Yine şurada gelincik otu. Tabii yine şu güzelliği görmüşken de çekmeden olmaz arkadaşlar. Harika olmuş. Çok da güzel açmış. Az önceki topladığımız böreklik ottan.
Evet. Video sırada şurada misafir bile gördük. Kaplumbağa beni görünce korktu. Evet arkadaşlar, bu da turpotu. Turpotu turpgillerden arkadaşlar. Turpotunun yabanisi diye, yani turpun yabanisi diyebilirim. Ay yoruldum. Ve arkadaşlar hardalgillerden. Az önce hardal kazdık ya. Hardalgillerden bu da. Şöyle. Evden çıkmaya çıkmaya biraz hantallaşıyor biz insanoğulları. Nerede hareket orada bereket aslında. Evet. Şurada yine o böreklik ottan buldum. Çok da güzel, çok da harika. Tazecik. Evet, burada yabani ot, yabani marul arkadaşlar bu. Yöre yöre tabi otların isimleri değişebiliyor. Bu da yabani marul dediğimiz bir ot arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bayağı bir turpotu bulduk. Ve çok da güzel. Ben bunları kazacağım ve videomu da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Evet, nereye gitsek de çiçekleri buluyor. Otlar, çiçekler, böcekler. Rabbim bu doğadan ayırmasın bizlere. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar güzel. Ay, her ne kadar nefes nefese de kalsam bayağı bir insan içini huzur kaplıyor. Evet, doğa böyle. Her taraf yemyeşil, mis gibi hava. Fazla güneş olmasa da, hava kapalı da olsa Osmaniye'de havalar sıcak arkadaşlar. Şu anda terledim bile. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Ay ben nefes nefese kaldım. Biraz şöyle gördüğünüz gibi biraz yokuş gezdiğim bahçe. Ve ben biraz daha toplayacağım. Komşumla komşum çağırıyor. Onun yanına gideceğim. Evet, zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın.
Bu arada bu videomu ilk defa izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Kanalımda abone olursanız doğa ve çiçek videolarım var. Geriye dönük videolarımda ben yemek programı da yaptım arkadaşlar. Yemek tariflerim de var. İzlerseniz sevinirim ama çiçeklerimle uğraşıyorum. Evimde balkon çiçeklerim, her tür çiçeğin bakımını yapıyorum. Güzel bilgiler sahip olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla, sıhhatle kalın. Şöyle gördüğünüz gibi daha yokuş yukarı çıkacağım ben. Ay yoruldum. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.